Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Başlama serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son yayına gelenler varsa biliyorsunuz pro lazer görevlerim vardı, onları yapıyordum. Ve şimdi de günlük görevlerden klasik bir şekilde başlıyoruz. Şöyle istek atalım, hem daha hızlı olur vesaire. Otoduble ise neyse. Bu en son olan şeyler hakkında konuşmak istiyorum biraz. Böyle bizim savaş falan açtılardı klana. Bir tane çocuk, yaşı küçük bir çocuk büyük ihtimalle savaş açtırttı bize, klanımıza. O gün sağ olsun yayına gelen arkadaşlardan beni koruyanlar oldu. BD'de yardım edenler oldu. Güzeldi. Tekrardan o arkadaşlara teşekkürlerimi iletiyorum. Evet. Öyle başka da bir şey diyecek şeyim yok. Bugün ne yapacağız? Bugün şu pro görevini tamamlamayı düşünüyorum. Bir grup bulabilirsem. Yardım edecek birkaç kişi bulabilirsem. Günlükleri zaten klasik bir şey. Yani her sıfırdan başlamanın ilk videosu zaten günlük görevleri tamamlamakla geçiyor. Biliyorsunuz oyuna kayıt dışı hiç oynamadım. En son işte yayında 64.000 iridiumum vardı. Hala da 64.000 iridiumdayım. Onun dışında değişen bir şeyim yok. Lazeri takmayı unuttum bir tek, pro lazeri. Onu da takarız artık. Öyle. Şu an oyuna çok fazla oynayamıyorum ne yazık ki. Ama canlı yayınlarda daha iyi ilerliyoruz. Yani video dışında canlı yayınlarda daha güzel ilerliyoruz. Her pazar günü saat 18 gibi canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hepinizi de canlı yayınlara bekliyorum. Şimdi bu görev bittiyse sen toplamaya geç. Duranyum toplama şeyimiz de vardı. Bilmiyorum, bu videoyu birazcık eski ilk videolarımdaki gibi şey yapasım var. Kesmeden yapasım var. Konuşasım geliyor bazen böyle ve videolarda da konuşmak güzel oluyor. Şunu bir scrap alabilirsem. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup videolara da like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Birkaç videodur dediğim gibi 1000 abonede güzel bir çekilişimiz olacak. Takip edin, takipte kalın, çekilişten haberdar olun. Şöyle diyeyim, bir hesap yanında birkaç tane de VIP kodu, işte oyun içi e-pin vesaire olabilir. Kod çekiliş içeriği olarak. Öyle. Böyle çok konuşunca da boğazım ağrıyor, kuruyordu, onu hatırlamış. Vay be. Şimdi 32 kaldı.
24-25 yaptım. Geri kalanı da böyle beraber keselim diye tekrar devam ettiriyorum. Bu sıfırdan başlama serisinde size bir sorum olacak. Sizce artık ne yapmalıyım? Tabii proları falan tamamlamaya çalışıyoruz artık. Onun dışında ne yapabilirim? Bana bir tavsiye verirseniz gerçekten sevinirim. Tavsiyelerinizi bekliyorum her zaman. Her türlü konuda. Şunu bir alalım, şunu keselim. İkinci konfide kesiyorum. Hızlı olduğum konfide. Az vuruyorum ama daha hızlı dolanabildiğim için daha seri oluyor bence. Şimdi 29-30 olacak. Şunları alalım. Duranyum toplama görevi vardı diyecektim. Tam da bitti o anda. Şimdiki 31-39 tane kaldı. Petimize düşman bulucu. Düşman bulucuyu kaçıncı bölümde almıştım hatırlamıyorum ama iyi ki almışım. Bir ara 100.000 falan uridiumum vardı. O zamanlarda almış olmam lazım. Yani öyle hatırlıyorum. Şu sağa doğru gidelim. 5 kaldı. Sonraki görev Lordaki'ye kesmek. Şöyle gördükçe lan ben sıkacaktım. Neyse şu Lordakia'ları da keselim. Sibelon. Aa, şeyden. Bu arada istemciden oynamıyorum. İstemciden oynamamamın sebebi ise belli bir müddetten sonra gereksiz kasmalara vesaire başlıyor. C'ye konfigürasyon değiştirirken donmalar oluyor. Yani siz de yaşamışsınızdır illa ki bu sorunu. Bu arada petimin ismine <laughs> artık ne yapalım? Muhittin vardı. Biri Berat da bir şey yazmıştı. Tam hatırlamıyorum şu an yorumları ama birkaç arkadaş sağ olsun yazdı yorum olarak. Muhittin olabilir. Güzel isim. Onun dışında sizin de fikirleriniz vesaire varsa söylerseniz yapmaya çalışırız tabii ki. Şu isabet hedeflemeyi bulamadım bu arada şeyde. Birleştirde yani buldum da krediyle değil Kuars'la yapılanı buldum. Bir daha bakayım. Urili var. Kuarslısı var. Dur bunlar değil de. Başka göremiyorum ya. Aynen yok herhalde ya. Ya kaldırmışlar krediyle olanı ya da ben göremedim. Emin değilim. Belki filtre. Yok, filtreden de bir şey yok. Anlamadım. Yok yani bulamadım.
Şimdi günlükler bitiyor. Benim BL'de bir grup bulmam lazım. Yani grup dediğimde şöyle bir attent kesmeme yardımcı olacak iki kişi bile bulsam yeterli. Zaten attent'i bulup çekmesi sıkıntı bence. Yani bulması sıkıntı. Bir de onun dışında zaten uyutuyorsunuz ve sadece vuruyorsunuz. Oh maşallah. Şunu da alayım. Bunu da alayım. Öldüm hepsi. Bir tanesi kaldı. 24, 25, 5 kaldı. Okey. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup like atarsanız güzel olur. Daha önlere çıkmamız için desteklemiş olursunuz. Ve sonuncuyu da halledelim hemen. Hadi lan. Şu adam kesiyor ya. Bir tane goldet var daha bu. Aa, ne oldu? Işınlandı bir anda. Tamam. Petimizi kapatalım. Promo gemiye taktım. Şöyle 3, 4, 7 tane prom olmuş. 3 tane görevimiz kalmış. Bir tanesi neredeyse bitecek. Grup bulabilirsem şu an grup bulmaya çalışıyorum. Bakalım yapabileceğiz mi? Şimdi bir gruba girdim ve kesiyoruz. Ay, bu arada bir 20 dakika falan geçti ve bizim o bir tane kırmızılı bir şey vardı. Şu size dediğim gibi bir çocuk var demiştim ya, hani bize savaş açtı vesaire. Onun yüzünden bize savaş açmışlar. Ve savaşı kapatmakla uğraştım. Büyük ihtimalle kapattırdım. Ah, rahatladım yeminle araya millet değişik ya bazıları. Yani bu bize savaş açan klandaki herkesi tanıyordum çünkü. Yani birçok kişi bana yardım etti sağ olsunlar. 4-5'te vesaire eski yayınlarda. Bilenleriniz bilir zaten. Şimdi şu ikisini keselim. Diğer görev büyük ihtimal beni zorlayacak. O yüzden başka görevlere bakacağım. Onları da artık pazar günü yayınlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Pazar günü yayında hallederiz onu da. Şunu da hemen bir keselim. Ve bu da şu an bitti. Çok güzel abi. Bu görev de bitti. Şöyle eyvallah. Ne sağlık. Sağlık. Tamam, şimdi bir görevlere bakayım hemen. Kısacana. Oo, donuyor ha. Şu görev neydi? Bu adam öldürme görevi değil mi? Evet. Yapamayız onu. Aşağı inelim. Savaş ilanı bu neymiş? Bu da yapılır mı?
Mayın kullan uç. Lazerini geliştir. Lef 3 veriyor. Bunu alalım. Ama şimdi yapmayalım. Ya da yapalım mı? Düşman oyuncuları yok et diyor. Yapmayalım, evet. Vazgeçtim tekrardan. Şimdi şöyle aşağı doğru inelim. Savaş ilanı var zaten. Savaş makinesi yaktı. Palladium topla diyor. Şunu alalım. Palladium'a gidelim hatta. Sen burada takılacak mısın diyelim. Eğer bu adam buradaysa grubu büyütmeye çalışalım ve Attent 50 tane. Üf. Çok fazla Attent 50 ya. O zaman biz BL şeye gidelim. Hatta ben 1.8'den alayım görevleri de. Orada da iler görüşürüz. Şimdi ben 5.2'ye doğru gidiyorum. Bu arada bir gruba girdim. Ve bu Annihilatör var. 12 tane, 30 tane Barracuda var. Ardından da Palladium toplamam gerekiyor. 150 tane. Onları yaparız zaten. Videolar basit. Okey ya. Gidiyorum şimdi, bakalım yapalım hemen. 5.2'ye geldim. Valde diye birisi yazdı ama tanımıyorum açıkçası. Dedim tanımıyorum ama tanıyamadım dedim hatta ama. Bakalım kim, merak ettim. Aurus toplarım. Bir şeye sıkayım da bana da gelsin. Yani bunları bana sıkması yeterli. Şu sabotuerlerden nefret ediyorum ya. Koş. Hangi grup bu? Şu grup. Şimdi bakın gördüğünüz gibi 2 oldu bu. Diğeri de ilerliyor. Keşke burada görev denetim kulesi olsaydı ya. Birinci komple sıkalım. Gemi şurada dursun. Okey. Hızlı ilerleyecek ve hızlı bitecek gibi geliyor. O yüzden durdurmaya pek bir gerek olduğunu düşünmüyorum videoyu. Bir tek Barracudalarda biraz şey olabilir. Bakalım neler kesiyorlar. Inter, Anni, Inter. Inter görevi alsaydım keşke ya. Ne bileyim. Barracuda'ya dalayım. Şöyle. Ay, bugün üstümde farklı bir hırka var. Allah'a şükür. Aa, düşman ama ittifak. Güzel. TR4-6'da oynayanlarınız varsa bize ittifak atabilirsiniz, laf atabilirsiniz. Gelmek isteyenler de gelebilirler. Herkese kapımız açık tabii ki. Gel buraya. Buraya gel. Okey, tamam.
Geliştirme yapsam mı diye düşünüyorum. İrislerime bir tanesini fullesem kaç istiyor? 52.000 istiyor. Geliştirme indirimi gününde yaparım aslında, biliyor musunuz? Ne zamandı bu hafta içi? Cuma Zeus günü müydü? Videosunu çekmiştim aslında, haftalık şeyini de unuttum ya. Cuma Zeus günü olması lazım. Geliştirme günü indirimi yok herhalde ya. Barracuda ilerliyor mu? 4 olmuş. Anni ilerliyor mu? 4 olmuş. O zaman devam. Şunu bir keselim. Şu adam bize sıkacak mı ki? Lan öyle hadi. Aa. Tamam, öldü. Bu haritada birazcık donuyor gibime geldi ya. Şu sistem günlüğünü peti grup dursun. Tamam. Şu Anni'ye bizimkiler mi dalıyor? Yok. Barracuda dalıyor herhalde. Oğlum niye böyle oluyor ya? Neyse, şu Black Friday'de bir adet RAM almam gerekecek herhalde. Tamam, videoda mıyım diye baktım da. O benim, o benim. Tamam. Şimdi 7 bu, 5 kaldı. Bunlar ne veriyor? 7 milyon veriyor. Ben modül istiyordum aslında. Ve Venom modülü vardı. Neredesin modül? Bu patlayacak şimdi. Kaçalım şöyle. Modülü bulamıyorum. Kaç? Ha, şurada. Aa, az kalmış. Onu kestiler. Şu kalabalığa girmeyeceğim. O şey kasıyor. Şunu da bırakma ya, dal. Arkadan Discord sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Discord'u normalde hep kapatırdım. Videodayken ses gelmesin diye, bildirim gelmesin diye. Bugün dediğim gibi savaş vesaire bitirmeye çalışıyordum. Ne oluyor lan? Birbirlerine girdiler.
Tamam. 8, 9. 14. Başka da böyle kesme görevim yok herhalde. Aynen yok. Palladium toplamam gerekecek. Görevleri hızlı bir şekilde grup sayesinde hallediyorum. Interceptor alsaydım daha hızlı bitecekti. Çünkü Interceptor'ü çok kesiyorlar. Bu iki görev bitince de zaten videoyu bitirelim. Palladium'u da artık bir dahaki videoya bırakalım. Bu arada Discord'umuza aşağıdaki açıklama kısmından katılabilirsiniz. Uygulamamız var. Onu da indirirseniz Darkorbit hakkında böyle yaratıkların bir infosunu veren bir uygulama bakabilirsiniz. Discord adresimize de gelirseniz sohbet muhabbet ederiz. Gelmek isteyen arkadaşlarla konuşuruz öyle. Ya ama sen öldün hadi. Şu olaydan nefret ediyorum. O öldü değil mi? Okey. 10 oldu anne. Şu 11 olacak. Belki bir tane daha kesiyorlardır. Barracuda kaç oldu hiçbir fikrim yok. 11. Anne. Aynen. Anne görevi bitiyor. Sonra Barracuda kalacak. Bunu böyle ölmez değil mi? Yok. Allah kusura bakmayın, buralar kasıyor olabilir. Ama yani grafikleri falan da düşürdüm. Olmaması gerekiyor ama oluyor. Bir görevi bitirdik. Şimdi şu göreve bakalım. Barracuda hemen az can yenileyelim. Buldum bir tane, aşağıda kesiyorum. 17 oldu. Ne kesiyorlar? Biri Barracuda kesiyor. Şuna tıklayalım. Biri kesiyor. Biri kesiyor. 2. 2. Hala 2. 2 tane gelecek. Bir tane de biz kesiyoruz. 3, 30, 20 olacak. 10 kalacak. Ne güzel. Vay be, sıfırdan oynamayı da özlemişim ha. Ya çok uzun bir süre oldu başlayalı seriye. Ama tabii her gün oynamadığım için, oynayamadığım için mesela kaç gündür video yoktu mesela, öyle diyeyim size. O bana mı sıktı lan? Bana sıkmış olabilir, o yüzden ben kaçıyorum. Sol üste doğru. Şuradaki kapıya gideceğim. Bir mor atış gördüm ama büyük ihtimal benim kendi vuruşumda o. Hadi o tamam. 20 oldu dediğim gibi. Başka kesen Anni kesiyor. Sabotör kesiyor. Başka da bir şey kesen yok şu anlık. Anni.
Şurada gösteriyor. Ona giderim bari. Şu an hala 20'de. Ben bunu kestim. Ne kesiyor bunlar? Sabotuar. Biri kesiyor. Genellikle sabotör ve annihilatör kesiyorlar. Şu an gruptakiler. Bileydim. Diğerlerini alırdım ya. Sabotör kesmesi de çok iyi. Sevmiyorum sabotörü ya. Allah affetsin ama. Hiç hoş bir şey değil. Şu. Tamam. Yakaladım. Şu. Şunu açacağım bu arada. Otomatik alıyor. Biri demişti biliyorsunuz. Gövde modülü aldık. Bence gayet işimize yarayacak bir şey. Çok eskilerden, çok eski olmasa da eskilerden birisi demişti böyle böyle her gün bir tane aç. Belki iyi bir şey çıkar. Yani şansını dene falan demişti. Ben de hala o arkadaşı dinliyorum sağ olsun. Güzel bence tavsiye. Siz de deneyebilir, uygulayabilirsiniz. Hah, hadi be. 23, 24, 25 olacak. Şu mu kesiyordu? Aynen o kesiyor. 25 oldu, 26 oldu. Son 4 kaldı. İyi güzel. Ben bu hayatta şunun olduğuna inanıyorum. Her şeyin, yani birçok şeyin konuşarak çözülebileceğine inanıyorum. Ve genelde de işlerimi konuşarak halletmeye çalışıyorum. Kaç kalmış lan? 9 mu kalmış? Evet, 9 kalmış. Size de tavsiyem o. Yani Türkiye'deki birçok insan konuşmadan işini çözmeye çalışıyor. O zaman da iletişimsizlikten dolayı bir kavga, dövüş, gürültü çıkıyor ortaya. İki taraf için de iyi bir şey değil tabii bu. Bilmiyorum bu konuya şu an nereden nasıl girdim ama savaş, klan savaşı ile alakalı herhalde. Yani şu ana kadar birçok klan savaşını böyle adamlara nedenini sorup düzgün bir şey arayarak, çözüm yolu arayarak yaptım. Siz de bence öyle yapın. Direkt adama gidip niye savaş açtım lan falan filan diye kabadayılık yaparsanız, eğer klanınız da güçlü değilse tabii ki, yani tabii bunun güçlülükle bir alakası yok da, yani savaş bitmez, hatta daha da kinlenir size karşı taraf. Siz ona sövdüğünüz, o da size sövdüğü için siz de kinlenirsiniz ve bir çatışma ortamı vesaire olur. Ve görevi de artık bitiriyorum. Bitti görev. Ay, güzeldi bence. Bugün bir pro aldık. Şu an biliyorum şey sıkıyorum ama. Bir pro aldık. Birkaç görev tamamladık. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.